Bir imam arkadaşım imamların bile izin almadan Kur an egitimi veremediklerini söyledi. Kur an eğitiminin bu kadar kontrol altına alınmaya çalışılmasını nasıl değerlendirmeliyiz? Evet, ben de bunu bir imamdan duydum. Hatırlarsanız birkaç hafta önce kız öğrencilerin, erkek öğrencilerin kaldıkları evlere emniyetten, valilikten, milli eğitimden bazı yetkililerin baskın yapar gibi gittiklerini ve o sırada gittikleri evlerin birinde birkaç kadının Kur an okumakta olduğunu görünce bunu bir tutanakla tespit ettiklerini ve devlete bildirdiklerini anlatmıştım. O tutanağı da göstermiştim. İnternette de var. Filan adresteki evde Kur an öğretimi, kadınlara Kur an öğretimi yapıldığı tespit edilmiştir diyordu. Ve bu yasakmış. 1949'da çıkan 5442 sayılı İl İdaresi ile ilgili kanunda bu yasakmış. Kimsenin Kur an öğretme hakkı yokmuş. Birkaç tane talebenin bir araya gelip bir evde kalmaları yurt sayılacakmış. Ben bu meseleyi anlatırken o zaman söylemiştim, Kur an öğretimini yasaklıyorlar yavaş yavaş. Bununla ilgili geçen gün bir imam dedi ki, birkaç sene evveline kadar imamlar camide gelen isteyenlere Kur an dersi veriyordu ve teşvik ediliyordu bunun için. Fakat şimdi her gelenin adını yazmadan ve götürüp Diyanete teslim etmeden, müftülüğe isimlerini vermeden Kur an dersi veremiyor. İmam, caminin imamı bile.
Çok iyi biliyorlar ki millet zaten korkutulmuş ve kimse adını yazdırmaz ve Kur'an dersi de almaz. Bunu iyi biliyorlar. Maalesef milletimiz cesur davranmamaktadır. Davranmayacağını bilmektedirler. İmam kaydetmeden, kimliğini falan filanını almadan, kaydetmeden, götürüp Diyanete teslim etmeden Kur'an dersi veremez. Ve millet de korkusundan adam aman adım bir yerlere girmesin deyip gelmeyecektir. İmamdan da ders almayacaktır. Bunu da bilmektedirler. Ve yine şöyle bir uygulama vardı. Bir imam mesela, sayısını tam bilemiyorum, 10 kişi herhalde. 10 kişi kadar öğrenmek isteyen kişi bulabilirse bu kişilere bir apartmanda da mesela ders verebiliyor. Ve bir imam 18 kişi bulmuş, isimlerini yazmış. Toplantıda müftüye diyor ki, hocam diyor ben 18 kişi buldum. Bunlara işte bir apartmanda Kur'an dersi başlatacağım. Haberiniz olsun. Olmaz diyor müftü. Artık diyor izin verilmiyor. Bakınız. Ben bazen hükümeti tenkit ediyorum diye bize engeller çıkarıyorlar. Ama sırf bize değil, sadece tenkitlerimden dolayı değil. Bakın camideki imama bile engeller çıkarılmaya başlandı. Bu bir proje. Bu benim tenkitlerimle alakalı değil. Tenkit etmeyen cemaatlere de kaç tane yurtları kapatıldı. Cemaatler korkularından konuşmuyorlar. Sanıyorlar ki konuşmazsak belki bu badireyi kolay atlatırız. Konuşursak daha da üzerimize gelirler. Böyle düşünüyorlar, konuşmuyorlar. Halbuki böyle düşündükçe daha çok üzerlerine gelecekler, anlamıyorlar. Kaç tane yurtları, resmi yurtlar kapatılıyor çeşit çeşit bahanelerle. Yok burası eksik, yok şurası şöyle, burası böyle. Bahanelerle yurtlar kapatılıyor. Manisa'da bir hanım kardeşimiz üniversitede okuyor. Üniversitenin Yurdun mescidinde sanıyorum. Yurdun mescidinde namaz kılmış. Ondan sonra kendi gibi namaz kılanlar da oradalar. Ve öyle biraz orada sohbet etmişler kendi aralarında namazdan sonra biraz sohbet etmişler. Hemen şikayet BİMER'e, Başbakanlığa, oradan da talimat geliyor üniversiteye ve hakkında soruşturma açılıyor. Namazdan sonra biraz sohbet etmiş. Hepsi bu. Bir iki defa böyle olay olmuş. Sen misin sohbet eden? Namazı kıl hemen defol git buradan diyorlar yani. Burada bir dakika bekleme. Sohbet etme. Türkiye nereye götürülüyor? Demek ki mesele sadece bize yapılan bir zulüm değil. Bu bir proje. Yalnızca tenkit ediyoruz diye bazı yanlışları, tenkitlerimiz de Allah içindir, düşmanca değildir. İyi niyetli tenkit edenle kötü niyetli tenkit edenin arasını ayıramayanın kafası çalışmıyor demektir. İyi niyetli tenkitlerimizden dolayı da değilmiş demek ki. Evet, tenkitler de bir sebeptir ama asıl mesele o değil. Asıl mesele büyük bir proje yapılmış. Tüm cemaatler bitirilecek, kafaya koymuşlar. Tüm yurtlar kapatılacak, kafaya koymuşlar. Müslümanlar 80 yıldır ne kadar kazanımları varsa hepsi elimizden geri alınmaya çalışılıyor. Ve Türkiye 30'lu yıllara, 40'lı yıllara geri döndürülüyor. Türkiye Azerbaycan'a, Kırgızistan'a, Türkmenistan'a benzetiliyor. Suriye'ye benzetiliyor. Kur an öğretmek yasak. Halen kanunen yasak. Biz bilmiyorduk. Bu olaylar, bu konuşmalar esnasında öğrenmiş olduk. Ben size bazen anlatıyorum. Annem 30'lu yıllarda böyle 6-7 yaşında, 8 yaşında çocukken köyün hocasından gizli gizli Kur an öğrenmiş diye. Bazen anlatıyorum ya. O döneme geri dönüyoruz. Aslında o dönem hep varmış. Kanun değişmemiş. Anayasayı değiştiren hükümet bunu değiştirmiyor. Sistemi değiştiren hükümet bunu değiştirmiyor.
Demek ki biz konu komşumuza, akrabalarımıza Kur'an öğretemeyeceğiz. Kimse farkında değil. Kanun bu. Şimdiye kadar demek ki çok uygulanmıyormuş. Tehlike görülmüyormuş İslami hareketler. Artık tehlike görmeye başlayan derin güçler bir darbe artık kendileri mi yaptırdı? Nasıl olduysa. Bazı gafilleri ve cahilleri de kullandılar. Şimdi o bahaneyle bütün faaliyetleri bitirmeye çalışıyorlar. Ve herkes suskun. Neden? Çünkü namaz kılan bir başbakan var, cumhurbaşkanı var. İşte bazı bakanlar da öyle. Herhalde bunlar bir bildikleri vardır. Bir bildikleri mi var? Yoksa şuradan yakalanmışlar da o yüzden mi yapmak zorunda kalıyorlar? Yoksa bildikleri mi var? Yoksa açıkları mı var? Derin güçler de o açıkları biliyor da şantaj yapıyor olmasın. Bunları bitireceğiz, sen de seslenmeyeceksin diyorlar. Olmasın. Onları tutuyorlar başta. Onları tutuyorlar ve onlar varken yapıyorlar. Ve millet seslenemiyor. Kimse konuşamıyor. Programlarını iptal ediyorlar. Başka bazı hocaların onlardan ses yok. İptal ettik diyor. Sen mi iptal ettin yoksa tehdit mi ettiler? Konuşsana. Konuşmuyor. Aman daha beter olur, başım belaya girmesin. Cemaatlerin yurtları kapatılıyor. Sesleri çıkmıyor. Ne diyorlardı? Tüm dini eğitimi, öğretimi diyanet yapmalı. Milli eğitim ve diyanet yapmalı. Şimdi diyaneti de kısmaya başladılar. Diyanette de artık çok müsaade etmeyecekleri belli oldu. Sıra geldi oraya. Önce bu söylemle, diyanet söylemiyle, milli eğitim söylemiyle tüm cemaatleri bitirecekler. Tüm faaliyetleri durduracaklar. Zaten devlet yapıyor. Sen devlet misin diyecekler. Diyanet var, onlar yapıyor diyecekler. Sonra diyaneti de zayıflatacaklar. Ona da yaptırtmayacaklar. Hatırlamazsınız. Ben size hatırlatayım. 99 veya 2000 senesiydi. O zamanın Diyanet Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz mıydı? Herhalde adı oydu. Kendim izledim canlı yayında TRT 2'de.
Aynen şunu söyledi. Bakın 99 veya 2000. Yani 28 Şubat'tan 2 sene 3 sene sonra. Şimdi de 28 Şubat'a benzer bir süreç yaşanıyor. O zaman da öyleydi. Tehditler, baskılar ve çıktı Diyanet Başkanı dedi ki 6000 dedi, 6000 Kur'an kursu var Türkiye'de. Bunun 3000 küsürünü, 4000'e yakınını kapattık dedi. Evet. Diyanet Başkanı kendi eliyle kapatıyor. O döneme tekrar dönmemiz ihtimali küçük değil. O döneme döndürmek istiyorlar. Allah inşallah oyunlarını bozar. Ama plan bu. Plan bu. Önce cemaatleri bitirelim. Diyanet yapıyor. Canım size ne oluyor? Siz kimsiniz? Milli eğitim var. Sanki milli eğitim dini öğretiyor gerçekten. Hepiniz mekteplerde okudunuz. Hepiniz okudunuz. İçinizde öğretmenler de var. Bu devletin okullarında din öğretiliyor mu gerçekten? Diyor ki o milli eğitimin göreviymiş din. Senin milli eğitimin öğretmiyor. Senin milli eğitimin laik devletin milli eğitimi. Öğretmiyor. Öğretir mi? Deli mi öğretsin? Deli midir? Gerçek İslam'ı öğretecek. Deli midir? Gerçek İslam'a göre Kur'an'ın dediği olacaktır. Devlet Kur'an'a uymak zorundadır. Devlet bunu öğretir mi? Devlet Kur'an'a uyuyor mu ki bunu öğretsin? Deli midir bunu öğretsin? Devletin milli eğitimi neyi öğretir? Ana baba hakkı, vatan millet sevgisi, ahlaklı olalım, birbirimizi sevelim. Bu. Din dersi dedikleri bu değil mi? Dini milli eğitim öğretirmiş, bir de diyanet. Bu söylemle, bu iddiayla bütün faaliyetler bitirilsin diyorlar. Herkes dükkanını kapatsın, faaliyetleri bıraksın. Biz yapıyoruz zaten diyorlar. Sonra da yapmıyorlar, yapmayacaklar. Ve hatta bakın Diyanete bile baskı başlamış, müftü bile korkuyor. Hayır, izin veremeyiz diyor. Hocam 18 kişiyi buldum. Bir cami, bir apartmanda toplanacaklar, ders yapacağım. Olmaz diyor.
Yurtta, üniversitenin yurdunda. Üniversitenin yurdunda. Daha evvel birkaç sene önceye kadar, hatta bir sene evveline kadar, bir sene evveline kadar belediyenin halk eğitimi ile üniversite yurdu protokol yapıyor, anlaşma yapıyorlar. Bir hoca, bir ilahiyat mezunu geliyor, oradaki talebelerden isteyenlere Kur'an öğretiyor. En az 10 kişi olmak şartıyla ve halk eğitim ona bir miktar da para veriyor. Böyleydi şimdiye kadar. Ve kaldırıldı. Sessiz sedasız, kimse konuşmuyor korkusundan. Bir ilahiyatçı gidiyor müdüre, diyor ki müdür bey ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Olur diyor, müdürün haberi yok bir şeyden. Müdür iyi niyetli. Olur diyor, buyurun yapın diyor. İsim getirin bana. İsimleri getiriyor. Tamam diyor, başla. Birkaç hafta sonra halk eğitim müdahale ediyor. Biz protokol iptal ettik. Müdür diyor hayır, protokol iptali falan yok. Sen yap diyor hocaya. Sonra hayır diyor halk eğitim, biz protokol iptal ettik. Protokol yok aramızda. Dolayısıyla artık yapamazsın. Bakın diyorlar ki devlet yapar. Ondan sonra bunu yapıyorlar. Yaptırtmıyorlar. Hani devlet yapacaktı? Önce cemaatleri bitirelim, faaliyetleri bitirelim. Nasılsa devletin zaten yaptığı yok. Yapıyor olsa bile geçici olarak bir imzanın başında hepsi iptal dedi mi iptal olur, olur biter. Nasılsa devletin kendi faaliyetleri zaten. Kendi faaliyetlerini askıya alır, olur biter. İptal eder, olur biter. O kolay. Önce cemaatleri bitiriyor. Sonra kendisi zaten bir imzanın başında hepsini bitirir. Diyaneti de zayıflatır. Olur biter. Diyanet bunun farkında değil. Diyanet sanıyor ki ben cemaatleri zayıflatayım, ben güçleneyim, tek cemaat olayım. Diyanet kendini cemaat gibi görmeye başladı. AKP de kendini cemaat gibi görmeye başladı. Ben yapacağım diyor. Neyi yapacak? İslami eğitimi kendi yapacakmış. Sen parti misin, cemaat mısın? Yapacağını mı sanıyorsun? Onlar da böyle kandırıyorlar. Siz yapın, devlet eliyle yapın, imam hatipleri güçlendirin, Kur'an kurslarını çoğaltın, milli eğitim olarak yapın, diyanet olarak yapın. Diyanet olayın farkına varmalı. Artık diyanete de müsaade etmeyecekler yakında ve başladı. Başladı. Müftüye nereden talimat geliyorsa bilmiyorum. Ya diyanetten talimat geliyor, ya kaymakamlıktan, ya istihbarattan bir yerden talimat geliyor. Müftü izin vermiyor.
Hangi belgeye göre böyle konuşuyorsun müftü efendi? Belge yok. Demek ki karanlık bir yerlerden talimat geliyor. Hani bizim konferanslarımızın iptali gibi. Belgenizi gösterir misiniz? Hani vali iptal etti diyorsunuz. Validen izin alınmıştı. Belgenizi gösterir misiniz? Belge yok diyor. Sen devlet misin? Nesin sen? Lafla olur mu? Belgeni göster. Getir bana belgesini. Belge getirmek istemiyor. Zorlayınca en son mecbur kalıyor. Bir kağıt yazıyor, getiriyor. Allah bilir o kağıt kayıtlara geçmemiştir. Kayıtlara geçmiyor. Kendisi bir kağıt yazıyor, getir, al diyor kağıt. Kayıtlara geçmemiş bir kağıt. Böylece ileride insanlar diyemesinler. Bak filan tarihte demek ki böyle engellemeler olmuş. Konferanslar engellenmiş, Kur'an kursları engellenmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş, böyle olmuş, şöyle olmuş. Yurtlar kapatılmış, öğrenci evlerine baskın yapılmış. Hiçbir kayıtlara geçmiyor. Ben buradan söylüyorum. Buradan tarihe geçsin. Buradan kayıtlara geçsin. Kayıtlara geçirmiyorlar. Bu şekilde kimsenin haberi olmuyor. Nasılsa ancak bu işin içinde olanlar haberdar oluyorlar. Herkes işinde gücünde. Kimse olayın farkında bile değil. Resmen Kur'an öğretimi yasaklanmış durumda. 30'lu 40'lı yıllara döndük. 80 yıllık çalışmalar, emekler hepsini elimizden geri alıyorlar. Ve cemaatler uyuyor, hocalar susuyor. Hocalar, korkunun ecele faydası yok. Bari hakikati söyleyerek ölün ölecekseniz.